Ee, Bugün burada Ayşe Hafsa Sultan'ın ölüm yıl dönümünde anma töreni için ve dualar için buradayız. Ee, hepimizin bildiği üzere Ayşe Hafsa Sultan, e, Yavuz Sultan Selim Han'ın eşi ve Kanuni Sultan Süleyman Han'ın e, annesi, validesi olması yanı sıra bizim için de ayrı bir önem taşımaktadır. Mengli Giray Han'ın kızıdır kendisi. E, bu nedenle bizim için de e, çok ayrı bir değer taşımaktadır. Hepsi değerlidirler ama e, bizim hassas olduğumuz bir e, durum söz konusu. Biz de Kırım Tatarları olarak buna önem veriyoruz. Ben e, kendimi de tanıtmayı unuttum ama Sakarya Kırım Türkleri Derneği adına buradayım. Çağlayan Kart. Ee, burada bir çalışma yaptık. Arkamızda görmüş olduğunuz e, sanduka için bir örtü yaptık. Yaklaşık bir dört yıllık süreç çerçevesinde. E, çeşitli e, araştırmacılardan, hattatlardan ya da tarihçilerden ve e, motif üzerine ihtisas yapmış kişilerden Osmanlı ve Kırım motiflerinin bir karışımı olarak bir örtü meydana getirdik. E, bugün de Allah kısmet etti. Bugün buraya bunu e, serme e, nasip oldu. Serdik. Duasını yaptık. E, ondan sonra artık devamını da getireceğiz inşallah. E, biraz daha bilgilendirmek istiyoruz Kırım Tatar camiasını. E, çok önem vermelerini istiyoruz. Özellikle önemli bir, güçlü bir valide sultandan bahsediyoruz ve bir han kızından bahsediyoruz. Mengli Giray Han'ın kızından bahsediyoruz. Bir dahaki e, dualarda e, herkesin daha çok ilgi göstermesini ve katılmasını bekliyoruz.